Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri dersine devam. Ve iz ahadna mithaqakum. Hatırlayın ey Yahudi çevreler. Sizden misak aldık. Nasıl bir misak, nasıl bir sözleşme? La tesfikune dima'ekum. Birbirini öldürmeyin. Demek Yahudiler de şimdiki Yahudileşenler gibi, alem-i İslam'ın Yahudileşen düzenleri gibi durmadan birbirini öldürüyorlardı. Asrımızda ne görsen Yahudilerden fikrin devamı. Bir de وَلَا تُخْرِجُونَ أَنْفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ. Kendi nefsinizi, akrabalarınızı diyarlarından sevk edip yerinden yurdundan çıkartmayın. İkinci sözleşme bu. Demek anlaşılır ki Yahudilerde el kaviyyu ye'kulu zayıf. Aynı şu anda da öyle. Adam gelir zar zor zulüm kullanarak, şu anda da İsrail'de de yapılıyor, alem İslam'da da aynısı yapılıyor. Evinden, yerinden, yüründen, yurdundan atılıyor. ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. <clears throat> İkrar ettiniz, doğrudur dediniz ve buna şahit idiniz. Bu misakın unutmadığınızı şahitlik yapıyorsunuz. Cürmünü büyük göstermek için ha. ثُمَّ أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ تَقْتُلُونَ أَنْفُسَكُمْ. Verdiniz iki misakı da yerle yeksan ettiniz. Allah'a karşı baş kaldırdınız. Sözleşmeyi yırttınız. İnsanları öldürürsünüz. Niye ikide bir enfus diyor değerli kardeşim? O teki akraban da senin nefsin bir parçasıdır. Yazıklar olsun manasındadır.
Ve tuhricûne ferîken minkum min diyârihim. Onları evlerinden, yurdundan çıkartıyorsunuz. Tuhricûne fi'li müdari geldi. Taktulûne fi'li müdari geldi. İstimrarı ifade eder. Şimdi de aynısı Filistin'de Yahudi devam ediyor ve onlarla beraber gizli Yahudi devletleri, kripto Yahudileri, kara Yahudileri, sabataist Yahudileri, dönme Yahudileri kenarlarında gizli destek veriyorlar. Ama fikir aynı ha. Yahudi ile Yahudileşenlerin fikirleri aynıdır. Alem İslam bunlardan çeker. Tezaherûne aleyhim bil ismi vel udvan. Onlara karşı birbirine yardımlaşırsınız. Yaşanıyor ya. Yahudileşenler Yahudileri tezaherun. Yine fiili müdarı getirdi ya. Tezaherun müfaale babında hem Yahudiler bu Yahudileşenleri destekler hem de Yahudileşenler tüm gücüyle, gemicikleriyle, hizmetiyle, silahıyla yaşıyor. Görüyorsunuz. Biraz evvel ve entum teşhedun görüyorsunuz dedi. Görünüyor öyle değil. Bil ismi pislikte yardım ediyorsunuz. Beraber şirk işler, beraber Allah'ın kanuna karşı, beraber tevhide karşı, beraber muvahhidlere karşı, beraber ehli imana karşı. Kerhaneler, meyhaneler, pislikler, totolotolar hepsi isme girer. Bir de vel udvani insanlara karşı resmen düşmanlık, tatbiki şekilde berabersiniz. Yahudi ve Yahudileşenler 1400 sene evvel Allah bunu açıkça söylemiştir. Asrımızda motemot yaşanmaktadır. Bir taraftan şirk, pislik fışkırıyorsunuz. Bir taraftan da İslam'dan dem vuruyorsunuz. Bak onu da söyler. Hep pislik değil ha. Bazen de mümin görünüyor. Hatta vaaz nasihat ediyor. Ayet okuyor, hadis okuyor.
Hangisi daha tehlikeli? Yahudi mi, açık Yahudi mi, Yahudileşen gizliler mi? Din tüccarları? Size en büyük kandıranlar bu din tüccarları olan. Netanyahu'nun tehlikesi o kadar yok. Ve in yetukum usara, <clears throat> esir alırsanız, esirler size gelse tufaduhum ve huve muharramun aleykum ihracuhum. Sizin onları yerdinden yurdundan çıkartmak bu taraf haramdır. Siz bir adımda kilisede, bir adımda dinden, imandan bahseder, mümin maşallah inşallah diyorsunuz, öyle mi? Ayet öyle yaptı ki onların fotokopyasını değil, bilfiil yaşantısını size gösteriyor. Canlandırıyor. Motemot şimdi yaşanıyor ha. El anda beraber çalışıyorlar. Ha bu ders verirken de beraberdiler ha. Ama medrese şuurlu olmasa, ilahiyette şuurlu alim yetişmez. Diyanet zaten onların elinde. İslami çevrelerde şuurlu ulema Rabbani, ulema-ul selef değil, ulema-ul alef yetişirse kendime konuşurum. Hiç kimse anlamaz. Şimdi Rabbim onları eleştirir. Yani siz kitabın birazını hoşunuza gelenleri kabul, tatbik, sizin devletinize, düzeninize, fikirlerinize, ideoloji, miteolojilerinize ters gelenleri red mi ediyorsunuz? Eleştirerek, tevbih ve inkar ederek. Dedi فَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْض. Eski Yahudiler kitap Tevrat'ın birazını tatbik, birazını tatbik etmiyorlardı. Devletine, fikrine zararlı olanları bırakır, menfaatına ters. Geri kalanları bazen onlar da dem vuruyorlardı. Bazen estağfurullah, bazen maşallah, bazen inşallah, inna fetahna okur, bismillah çeker. Ya ama aynı Yahudiler tüm pisliklere de devam. Şimdiki Yahudileşenler mütehevvidun, Onlar da aynı metodu. Zinaları serbest, kerhaneler serbest, meyhane serbest, pidisi, plajlar, çırılçıplaklar, her şey serbest. Faizin tüm damarları serbest. Ama aynı adama bakıyorsun, ayet okuyorlar, estağfurullah çekiyorlar, camileri açıyorlar, imamlara 50 bin lira para verirler. Bir namaz kıldırgaç hoca, bir namazı ne kadar söyleyin? 350-400 lira yapıyor. Maşallah. Demeyelim de. Allah diyor, burada istiare-i temsiliye var. Çünkü efetu'minune bi ba'dil kitab ve tekfurune red, küfran yapmıyor. Senin burada küfran mana inkar olarak mana versen yanlış. Ardul vakıa uymaz. Tekfurun ne demekti? Bazen mana inkar gelirdi genelde. Uygulamamak. Küfrü i'radi, küfrü iblisi, küfrü şeytani. Şu andaki demokratların girdiği hangi küfürdür? İblisi, istikbari, i'radi bir küfürdür. Ama bizim medrese hocaları küfrü nasıl anlarsa söyle, bilmiyor ya. Sırf küfrü inkari ve cuhudi olarak anlar. İnkar edersen ki, hayır, Yahudiler hiç inkar etmedi ki Tevrat'ı. Yahudiler Tevrat'ı inkar etmediğinden dolayı ama tevelli ettiler, i'rad ettiler. Allah'ın hükmünü başka bir derede, onlar başka bir derede. Sen buradaki tekfuruna bir mana tünkirune desen, evvela Yahudilere iftira edersin. Şimdiki Yahudileşenlere de iftira ediyorsun. Şimdi adam diyor ben Kur'an'ı çok severim. Yakalarsam öperim. Demiyor mu? Vakayı görüyorsunuz Yahudileşenleri. Onun için Rabbim ne dedi? Bak hastalığını tamamen meydana atar. Canlandırarak. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْض. Fi'li müdarele bu iş devam. Bu curum devam. Bir elle iki karpuz. Hunsa fikirli, hunsa. Hem dinden dem vurur, hem şirke göre yaşar. Bir ayağı camide diyelim, bir ayağı kilisede. Öğleye kadar İslam'dan dem vurur, öğleden sonra başka bir alemde. İşte Yahudi kılıklı, sağcı, çağın münafıkı böyle olur. İşi de zor ha.
Efetu'minune bi ba'dil kitab. Ne gibi? Mesela neyi uyguluyor? Namaz düzenine zarar vermediği anda namazı kıldırıyor. Oruç zararı yok. İsterse gece de tutsunlar. Hac, kârı bol. İbn Selman'a para akıyor. Giden de götüren de hepsi kâr ediyor. İş tamamen ticarete döndü. Zekatı versinler. Tabii ki vergi olarak verseler daha iyi olur. Nereye kaldırsan İslam'a uymaz. Hayatımız bu. Ve tekfurûne bi ba'dın nereden i'rad etmişlerse söyleyin. Burada küfranel i'rad. Yanlış mana verme ha. Nice burada bu ayeti katledenler var. Kefere dedi mana enkere. Yalan. İslam'ı anlamayan hacı hocalar. Ve tekfurûne bi ba'din. Bazılarında uygulamaz. Çağdaş seviyeye gelen bir düzenimizi gericiler hükümleriyle pislenmez. Oygar, ileri, çağdaş. Adamların iki kılıklı olduğunu görüyorsunuz. Defterinde cihat yok, dava yok, tevhid yok, iman yok, emri bil maruf yok, nehy anil münker yok. Ama bazen de ayetleri maşallah, inşallah, eyvallah, namazdan, niyazdan, boğazdan. Ayet esas bizden bahsediyor öyle değil. Şimdi bu iki hunsa fikirli, dinde atıl, imanda batıl, müşrikane bir hayat. Cezası yok mu? فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ. Özellikle sizi dedi ha. Sizin bu yaptığınız cürmün cezası yok mu? Yef'alu fi'li müdari getirdi, bu iş devam. Yahudilerde durmaz. Cezası ne? İlla khizyun fil hayati dünya. Dünyada rezilsiniz. Bak Yahudilerin aslı hep rezil. Yeri yurdu dahi olmadı. Sen hele bakma bazıları zengin. İçten meskenetli. Zillet içinde yaşar. Korku içinde yaşar. İlla bihabli minen nasi, Amerika'nın ipiyle ayakta duruyorlar. Ya bizim Yahudileşenler ekmek için birbirini öldürmezler mi? Irkçılık için birbirini öldürmezler mi?
Hocaları nasıl? Hocaları hızin dibi yaşıyor. Minbere çıktığı anda bir kelime doğru söyleyemiyor. Hadi tevhidden konuşsana. Zaten tevhidin tasını bile bilmez. Tağut söylersen tavuk sanar. Onun için hizyun nekire geldi. Hizyon rezaletun azim demektir. Mahiyeti bilinmeyen bir hizi hastalığı, dank hastalığı, zilletin esfelü safiline dönmüşler. Fil hayati dünya için dünyayla yapıştırdı, sıfat getirdi söyle. Ya bu dünya bu kadar deniyken dünya içinde kendi satmak ne kadar cahilsin, fırçası da içinde ha. Fil hayati dünya deni. Şu pis dünya birkaç gün için kendini sattınız. Para için, makam için, mevki için. İzzeti yanlış yere aradınız. Batıya köle oldunuz. Birkaç gün dünya için öyle değil. Bu dünyada rezalet. Bir kitap yazarken doğru yazamaz. Hutbe verirken doğru konuşamaz. Konferans verirken kesin doğru söylememeye gayret eder. Hocalık da yaparken zaten doğru konuşmamak için başta söz veriyor. Ben sükut ederim. Peygamber varisi midir? Haşa. Onun için diyorum, Euzu billahi mineşşeytan ve siyasetil muasıra. Şeytana sığındığın gibi işte bu atmosferden şeytandan Allah'a sığındığın gibi. Bu vakadan da Allah'a sığın. Azınlıkla yetinen Allah razık değil midir? Ölüm seni bulmaya gayret ettiği gibi seni bulacak. Rızık da seni buluyor. Niye rızkından korkuyorsun ki? Bu hele dünyada rezalet hizyun. Mahiyeti bilinmeyen bir hastalık, bir rezalet. Fikri rezalet. Rızkı rezalet. Yaşantı rezaleti. Tüm hayatın cevanıbı rezaletle dolu demektir. Ve yevmel kıyame, kıyamet sahnesinin içine açtı. Bu iki oynayan, ikili oynayan Müslüman kılıklı, Yahudileşen toplumlar, hacı hocalar, kıyamete nasıl olur? O sahneyi de aç. Dedi ve yevmel kıyame yuraddune ila eşeddil azab. Niye eşeddül azab diyor? En şiddet azap bunlar. Çünkü bunlar biliyorlardı. Rabbim son cümlede de tehdit ediyor. Ve mallahu bigafilin amma ta'melun. Ey Yahudi ve Yahudileşenler, din tüccarları, Allah yaptıklarınızdan gafil değildir. Cezası ne? Bir daha söyledi. Ulaike abu çeşit mahluklar, bu İslamiyun demo İslamcılar, bu Yahudi kılıklı Müslüman geçinenler, اَلَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ. Bab bedeliyet ifade eder ha. Ahiretin bedelinde dünyayı seçtiler. Gelsin paralar, ay başı gelsin, cepler dolsun, menfaatine bakacaksın, din iman sana mı kaldı diyor. Herkes öyle yapıyor, ben de yaparım. فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابُ. Bunların azabı şiddetle devam eder, tahfif yok ha. Ve görüyorsunuz ne kadar sene, ben 50-60 yaşındayım. 60 yaşa doğru. Ben hiç tahfifi görmedim. Hep alemi İslam'a denilen bu coğrafyalar savaş üzerine savaşlar. Havada, karada, denizde zulüm, karanlık, kan gölü. Hep böyle yaşadık. Okumamız yasak, ders vermemiz yasak, kalkma yasak, rengimiz dahi yasak. Adamın konuşma şivesi dahi yasak. Böyle. Üst üste takriben 6 sene Şam'da kaldım, 6 tane kelime diyemedim. İnsanlık yok ki. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Son cümleye bakın. Ben böyle münafık kılıklı, bazen İslam'dan dem vuran, bazen de şirkçe yaşayan, ben böyle çeşitlerine yardımı kestim, yardım etmem. وَلَا hum. Hum niçin dedi hum? Özellikle bunlara hasran ve kasra. Mefhum-u muhalif ne anlaşılır? Ben düzgün kafire yardım ederim. Adam çalışmışsa vereceğim. Rusya'ya vereceğim. Amerika 52 eyalet, dili bir, fikri bir, para birimi bir, beraber çalışır. İttifak haletinde adamın bir doları 30-40 liradır.
Avrupa'ya geçin. Para birimi bir. İnsanlığı var kendine göre. Saygı yaparlar. Sırf bizi köle gibi kullanıyorlar. Allah dedi vela yansurun demedi ya. Vela hum yansurun. Ah. Yunsarun. Yanlış okumayalım. Yunsarun. Özellikle abu tip kılıklı münafıklar ne tam Müslüman olur ne tam gavur olur. Yarı oradan yarı oradan. Pantolonu İslam'dan, gömleği şirkten. Bu kılıklı tipliler alemi İslam'ın geneli bu hale dönerken geri kalanları da korkudan konuşamıyor. Niçin konuşmuyor? Ay başı beklerim paralar, menfaatlar, makamlar. İlahiyette adam doçentlik bekler, profluk bekler, doktorluktan sonra rütbeler. Bir de ayrıyeten de paralar. Diyanette de öyle. Ya hocam medrese niye konuşmuyor? Medrese evvela şuurlu değil ki. Hicr'in bir köşesinde öyle mukabba bir şekilde dünyadan haberdar değil. Seyda kafayı şeyhin cebine kiraya vermiş, konuşamıyor. 3-4 tane kitap yukarıya gelir, aşağı gider. Vakıadan haberdar değil. Müminlerin derdiyle dertlenmez. Hatta Yahudileri muvahhid görüyor. Kamerası dahi bozuk, ölçüsü yok. Allah gafletten uyandırsın hepimizi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.